Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Regal TV'de görüntü var, ses yok sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Yani Regal TV'de bir türlü ses gelmiyor, ne yapmalıyım? Bunlara yanıt vermeye çalışacağız. Eğer kanal değiştirdiğinizde bazı kanallardan ses geliyor, bazı kanallardan ses gelmiyorsa bu kanal problemi olabilir. Kanallarla ilgili problem karşımıza çıkabilir. Bu durumda sizin yapacağınız işlem kanalda hangi kanalda problem varsa o kanalın üstüne gelip o kanalda eğer bir ses kapalı tuşu varsa kanalın otomatik olarak sesi kapanmışsa buradan düzeltmeniz gerekiyor. Harici bir cihaz taktıysanız bu harici cihaz bilgisayar olabilir, herhangi bir görüntü aktarıcı cihaz olabilir, farklı aygıtlar olabilir. Bunlar hoparlörün ve sizin, yani Regal TV'nin hoparlörün size ses vermesini engelleyebilir. Herhangi bir harici cihaz takılı olmadığını emin oluyorsunuz. Harici cihazınızdan takılıysa eğer onu da kullanmak istiyorsanız harici cihazı, harici cihazınızdan sesi açıyorsunuz. Bunları yaptığınızda kumandanızdaki mute tuşuna, mute yazan tuşa bir defa basıp sesi açılı olduğundan da eminseniz Regal Televizyon'un yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.